Şanlıurfa'da gömülü kaçak trafo bulundu, günlük on bin T L tutarında elektrik tüketiyor. Dicle Elektrik saha ekipleri kaçak elektrik ile mücadele çalışmaları kapsamında saha faaliyetlerine devam ediyor.
Şuradan ana hattan X L P yardımıyla şuradan şu şekilde
Ekipler, Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesine bağlı Kırsal Aşağı Koçlu mahallesindeki bir çiftçiye ait pamuk ve mısır ekili tarlada toprak altına gömülmüş vaziyette yüz altmış kilowatt gücünde kaçak elektrik trafosu tespit etti. Sulama amacıyla kullanılan trafonun günlük ortalama tüketiminin on bin T L'yi bulduğu belirlendi. Dicle Elektrik dağıtım bölgesinde teknolojik araçlarla yürüttüğü kaçak elektrik tüketimiyle mücadelede başarılı sonuçlar almaya devam ediyor. Sahada gerçekleştirilen etkin denetimler ve teknik izlemeler sayesinde yeni kaçak trafolar tespit etmeye devam eden ekipler son yapılan denetimde toprak altına gizlenmiş yüz altmış kilowatt gücünde bir kaçak trafoyu ortaya çıkardı. Merkez Eyyubiye ilçesinin kırsal bölgesinde yer alan ekipler, Aşağı Koçlu mahallesinde yapılan denetim sırasında bir çiftçinin tarlasında yere uzanan elektrik kablolarını fark etti. Detaylı inceleme sonucunda bu kabloların toprak altında gizlenmiş, üzeri taşlarla kamufle edilmiş bir kaçak trafoya bağlı olduğu ortaya çıktı.
Trafo şuradan şu şekilde seyyar mobil indirerek şuradan ana hattan X L P yardımıyla şuradan şu şekilde.
Drone denetimlerinden saklanmak amacıyla toprağa gömüldüğü saptanan trafonun yaklaşık elli evin elektrik ihtiyacını karşılayabilecek kapasitede olduğu ve günde sadece sekiz saat çalıştırılsa bile yaklaşık on bin T L değerinde elektrik tükettiği belirlendi.